Arkadaşlar bize iki tane piramit verilmiş. Ne diyor? Piramitlerden yararlanarak iki ülkeyle ilgili aşağıdakilerden hangisini oluşturamaz? Şimdi aşağıda iki ülkenin aynı yıla ait. Tamam. Şimdi bakınız arkadaşlar önce piramitlere. Birinin tabanı geniş, birinin tabanı dar. Şimdi tabanı geniş olan da ne diyorum? Hemen doğum fazla ifadesini kullan. Burada ne var? Doğum az arkadaşlar. Şimdi şu ülkeye bakıyorum. Birinci ülkeye o ölüm fazla. Tamam, yaşlı neredeyse yok denecek kadar az. Burada da ölüm az arkadaşlar. O zaman birinci ülkemiz bizim ne oluyor? Gelişmemiş oluyor genel itibariyle. İkinci ülkemiz de gelişmiş ülke oluyor. Şimdi buna göre yorum yapalım. İkinci ülke daha fazla gelişmiştir. Evet doğru. Birinci ülkenin nüfusu daha fazladır. Şimdi bak geldiniz şuraya arkadaşlar. Bu alanda bana milyon kişi verdiği için ben buradan miktar ifadesini bulabilirim. Şöyle baktığınız zaman zaten şu ülkedeki arkadaş özellikle yetişkin ve yaşlının fazla olduğu için burada birinci ülkenin nüfusundan daha fazla olduğunu görüyorum. Bu yanlış. Birinci ülkede doğum oranları daha yüksektir. Doğru. İkinci ülkede yaş nüfus oranı birden fazladır. Doğru. İkinci ülkede doğal nüfus artışı oranı düşük.